Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte ve Pedro ile birlikte e, emojilerden film. Ee, birkaç tane, bak şımardı. Neyse, birkaç tane emoji var ve o emojiler bir filmi anlatıyor. Ben de bunları bilmeye çalışacağım ama daha önce hiç görmedim, bakmadım. <laughs> O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi burada telefonda var, açıyorum. Açtım. Araba saat geri dönüyor, zaman oluyor. Araba saatle gidiyor. <laughs> Sonra geri dönüyor, zaman <laughs> oluyor. Arabalı zaman. Yeah, ne salladım be. Çok salladım değil mi Pedro? Sen bunu biliyor musun? Bilmiyorum. İyi tamam. Bakmıyor da bana zaten. Hiç beni takmıyor. Bu ne ya? Burada bir araba var. Saat var. Geri dönüş var. Bir de zaman şey var. Kum saati var. Birazcık tahmin istiyor. Seyirciye sorma hakkımı kullanabilir miyim? Kamera arkasındakine sorma hakkımı kullanabilir miyim? Pedro'ya sorma hakkımı kullanabilir miyim? Tamam. Pedro. Pedro. Ben buradayım. Bunu biliyor musun? Bunu biliyor musun? Yok, bilmiyormuş. Ne yapacağız? İpucu hakkımı kullanabilir miyim? Geçtik. Erkek bir tane kafa. Sonra bir tane gözlük. Bir de hay- havai şimşek var. Havai, havai fişek pardon, şimşek değil. Havai fişek. Havai fişek mi bu? Yıldız mı? Ne bu? Bunu bana açıklar mısınız? Lütfen, buradan anlaşılmıyor. Bunu bana açıklayın. Ha, yıldızlı bir şey. Sihirli. Yabancı. Türk. Yabancı mı? Yabancıysa ben nereden bileyim ya? Uyuyor şu an. Benim en çok <laughs> sevdiğim filmlerde sihir yok ki. Var mı? <laughs> Hangisi ya sihirli? Sihirli annem. E, e, yabancı dediniz. Burada anne de yok zaten. Bir şey söyleyeceğim. Bu Harry Potter'a benziyor mu? Şuradaki çocuk, bir de bu gözlük Harry Potter'ın gözlüğü. Balık, dalgalar ve büyüteç. Türk or yabancı. Bu da mı yabancı? Türk var mı bunların içinde?
<laughs> Evet, bir şey ararken büyüteç kullanıyorum. Ne aradığımı mı soruyorsunuz? Niye Türk koymadım? Yaparım, yapabilirim. Bence yapamam. E bu ne? Bu dalga mı deniz mi? Denizler altında yirmi bin. <laughs> Kitaba gittim ben. Geç. Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Ninja kaplumbağa. Titanic. <laughs> Bu arada Titanic dedim. Bir tane gemi, iki tane bir kız, bir tane erkek. Arasında da kalp var. Ah, evet geçtik. Bu ne? Tek taşımı kendime aldım. Tek taş, kraliçe tacı, bir de yanardağ. Ne alaka? Yüzün yanındaki. Bu ne ya? Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Şimdi bilemediklerime döneceğim. Birincisi. Birincisi de yabancı değil mi? Bilebileceğim bir şey mi? Bir tane bilemediğim kalmış. Araba, saat, <laughs> geri dönüş, bir de kum saat. Ne?
Filmin ismi buydu. Tebrik ederim.
Değildi değil mi? Araç. Pedro. O da biliyor. R. Tahmin hakkımı kullanabilir miyim? Tamam. Zamanda yolculuk. <laughs> Öyle bir şey var.
Ya şuradan bir çıkar mısınız? Test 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 test. Git buradan git.
Söyler misiniz? Böyle bir film mi var? Bilmiyorum ya, bu kadar şey yaptığınızı anlamadım. Ya sen ne yapıyorsun? Burada herkes işte bir şeyle bak. Öyle bir film mi var ya? Öyle bir film. Ben bilmiyorum. Şimdi burada kaç tanesini bildim?
Dur bakalım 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 bakalım. Bir, iki, üç. Üç. Zaten altı tane var. Bir tane. Ya yavrum, evladım, çocuğum. Üç.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kamera arkasındaki kişiler e, benim film bilgimi hafife aldılar. E, ben de dedim ki o zaman birkaç tane daha bakalım dedim. Şimdi üç tane daha geldi. Bu arada eğer beğenirseniz yorumlara yazın. Türk filmlerinin olanını da yaparım. Çünkü ben bayağı eğlendim. O zaman son üç tanesine geçiyorum. Açtım. Dede, baba, çocuk, bebek. Dede, baba, çocuk, bebek. Buna pas geçiyorum. Geldim. Şimdi ben bunu <laughs> nereden bilebilirim? Kayık ya da sandal. Başı sargıya alınmış bir adam ve kaplan. Yani ben bunu, bunu nereden anlayabilirim? Pas. <laughs> Bu ne? Şimdi bir şey diyeceğim de o mu diye ve bir şey içinde kaldım. Hayvanlar var. Ama Türk mü yabancı mı? Söylüyorum. Son gelen üç taneden bir tanesini bilirsem ee, üçünü de bilmiş sayılacağım. Diğer kalan ikisini de bilmiş sayılacağım. Düşünüyorum, düşünüyorum. <laughs> Bu bana onu hatırlatıyor. Yani direkt aklıma o geldi. Şimdi anneme sordum. O da ben öyle düşündüm dedi. O da yabancıymış. Söylüyorum. <laughs> Nuh'un gemisi. Filmin ismini ben nereden bileyim? Filmi bile izleme, izlemedim ki ben. Yani duydum ben. Ben gidiyorum ya. Ya bana Türk şeyler getirin kardeşim. Hayvanlar alemi.
Heh, hayvanlar, kesinlikle hayvanlar alemi yani.
<laughs> Ne ama hayvanlar? Dede, baba, çocuk, bebek. Baş harfleri D, B, Ç, O. D, B, Ç, O diye bir şey mi var? Sağdan bakınca yok. Soldan aşağı doğru bakınca var. Hangi taraftan bakayım? Dede, baba, çocuk ve bebek. Ee, saydıklarımın ilk harfi olamaz. Değil mi? Olamaz. Tamam. Gelecekle ilgili mi bu?
Buldum galiba. Buldum. Söyleyeyim mi? Benjamin Button. <laughs> Doğru mu? <laughs> Yaşasın. Hepsini bilmiş oluyorum. Şimdi bu kaplanlı başı, başı, başı sarılmış adam ve sandalda yaşayan, kürek çeken adam ne? Filmin adı ne? Bana söyler misiniz? Film yaşamı. Öyle bir film mi var? Peki şu Nuh'un gemisi ne? Gerçek ismi.
Nuh Büyük Tufan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Artık bunlardan sonra bir daha Türk filmi <laughs> izlemeyeceğim artık. Yani hep yabancı filme odaklanacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben eğlendim. Ee, eğer beğendiyseniz yorumlarda yazın. Bu seriyi, bu yaptığımız şeyi, emojilerle filmi devam ettirip Türk filmlerini de yapabilirim. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.